Merhaba Tom. Binbirgece Masalları 552. Gece. Adalardan adalara geçerek, denizler aşarak yolculuk ettik. Gittiğimiz şehirlere dolaşıyor, mal alıp satıyorduk. Şansımız yaver gidiyor, yolculuğumuz gayet güzel geçiyordu. Ancak günlerden bir gün yolculuk esnasında kaptan bir feryat koparıp sarığını yere fırlattı. Yüzünü gözünü tırmalamaya, saçını başını yolmaya başladı. Bu halde geminin orta yerine çökünce tüccarlar ve gemiciler başına toplanıp kaptan neler oluyor diye sordular. Kaptan, ey cemaat, yolumuzu şaşırdık. Hiç bilmediğim denizlere girdik. Allah bizi bu denizlerden kurtaracak bir yol ihsan etmezse helak olacağız. Allah'a dua edin ki bizi bu halden kurtarsın dedi. Sonra da bir yol bulabilmek için iskeleye çıktı. Yelkenleri indirmek istiyordu ama rüzgar gemiyi hızla dövmeye başlayınca geminin arkasına doğru savruldu. Geminin direkleri kırıldı, yelkenleri yırtıldı. Yüksek bir dağın yakınına doğru sürüklenmeye başladık. Kaptan aşağı inerek, Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. O yüce ve azimdir. Kimse kaderinden kaçamaz. Vallahi büyük tehlike içindeyiz. Buradan kurtulmanın imkanı yok dedi. Gemide bulunan herkes can derdine düşüp ağlamaya başladı. Artık hayattan ümitlerini kestikleri için birbirleriyle helalleşiyorlardı. Gemi dağa çarpıp paramparça oldu. Gemideki herkes suya battı. Bir kısmı boğuldu, bir kısmı iplere tutunarak dağa çıktılar. Ben de dağa tırmananlar arasındaydım. Burası büyük bir adaydı. Adada pek çok tahrip olmuş gemi vardı. Denizin kenarında parçalanıp ve batmış gemilerden denize düşüp karaya vurmuş olan yiyecekler ve insanı şaşkın bırakacak kadar çok envai çeşit mal vardı. Adaya çıktım. Yürümeye başladım. Adanın ortalarında dağın aşağısından akan tatlı ve ılık bir pınar gördüm. Bu pınar adanın başından çıkıyor, bitiminde ise tekrar içeri giriyordu. Bütün gemiciler dağdan Adaya doğru çıktılar ve adaya yayıldılar. Denizin sahile aktığı malların ve erzakın çokluğu sebebiyle herkesin aklı başından gitmiş, mecnun bir haldeydiler. Pınarın dibinde, diğer pınarlarda görülen taşların yerine cevherler, madenler ve inciler vardı. Bu nedenle pınar ışıl ışıl parlıyordu. Adada pek çok çeşitli ağacın yanı sıra ham amber kaynakları vardı. Bunlar güneşin şiddetiyle eriyor, pınarın yanı başından akıp sahile doğru uzuyorlardı. Denizden çıkan çeşitli canlılar da onları yutuyor, denizin içine doğru çekiyor, sonra denizde ağızlarından atıyorlardı. Suyun yüzeyinde donup değişik şekillere giren amberler dalgalarla kıyıya vuruyor, seyyahlar ve bu işten anlayan tüccarlar da onları alıp satıyorlardı. Pınarın üzerinden akıp toprakta donan amberler de güneşle birlikte eriyince mis gibi güzel kokular yayıyorlardı vadiye. Sonra güneş kaybolunca tekrar donuyorlardı. Dağ adayı kuşatmış olduğundan amberin olduğu yere ulaşmak imkansızdı. Adada dolaşmaya ve Allah'ın oraya da yarattığı güzellikleri seyretmeye devam ettik. Hepimiz gördüklerimiz karşısında hayrete düşüyor, yaşadıklarımızdan ötürü de korku duyuyorduk. Adanın etrafından biraz yiyecek topladık, bir yere sakladık ve her gün ya da iki günde bir onlardan alıp yedik. Yemeğimiz biter de açlıktan ölürüz diye endişeliydik. Aramızdan ölenleri yıkıyor, denizin sahil tarafına attığı kumaşlarla kefenliyorduk. İçimizden çoğu öldü. Azımız hayatta kaldı. Denizden kaynaklanan bir karın ağrısıyla zayıflamıştık. Kısa bir süre sonra arkadaşlarımın hepsi ölmüştü. En son ölen de defnedince adada bir başıma kaldım. Yiyeceğim de çok azalmıştı. Böyle olunca iyice korkup keşke arkadaşlarımdan önce ben ölseydim. Onlar beni yıkar defnederlerdi diye düşünerek ağladım. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.